Kurban Bayramı yaklaşırken kurban pazarlarında hareketlilik devam ediyor. Hem alıcılar hem de satıcılar yoğun mesai harcıyor. Geçen yıla göre artan fiyatlar sebebiyle vatandaşlar bütçelerine uygun kurban arayışına devam ediyor. Biz de Bursa Saati ekibi olarak kurban pazarında son durumu sizler için yerinde görüntüledik.
E, pazardan memnunuz. E, Tarım Bakanımızdan memnun değiliz. Diyanet Reisimizden de memnun değiliz. Bir çuval yem sekiz yüz elli lira. Çiftçi bitme noktasındadır. Biz daha, bir daha da gelemeyiz artık bu şekil buralara. on yedi ile yirmi sekiz arası değişiyor.
on yedi yirmi.
yirmi sekiz dediklerimiz yüz kilo canlı geliyor küçük baş.
Ya şu anda e, gerçi hani şey değil ama e, istediğimiz fiyata bulduk. Düve aldık. Yaşına dikkat ediyoruz. İşte boynuzu kırık olmasın veya hani bir sakatlığı olmasın. Düzgün hayvana bakmaya çalışıyoruz. yüz yirmi beş demişlerdi. Biz yüz yediye aldık.
Bu sene yüz kırk beş hayvan getirdim. Önümde yirmi beş hayvanım kaldı. Allah nasip ederse onları da satıp memleketimize dönmek istiyoruz. İyi, Allah bereket versin. Yine avcımızı yaladı. En düşük yirmi dört, en pahalısı otuz. Bu şekil satıyoruz.
Vallahi komşusuyum ben, böyle pazarlıkları severim yapmayı. on dört lira hayırlı olsun ya. on yedi ile yirmi yedi arası değişiyor. Hani hayvanın kilosuna göre, şeyine göre değişiyor. Ama satış yok, müşteri yok. Biz önceden emekliye bir lira ikramiye aldığı zaman biz bir hayvan bir ikramiye verebiliyorduk. E şimdi emekliye dört lira ikramiye verildi. Nasıl alacak bu hayvanı? Nasıl memnun edecek bu insanları?
Kurbanlık için bütçeniz nedir? Ne tarz bir kurbanlık bakıyorsunuz?
on sekiz on beş o civarlarda.
Peki satın alırken nelere dikkat ediyorsunuz?
Temizliğine, hijyenine, iğneli mi değil mi ona bakıyoruz.
Temizliğine.
Emekliyim. Bir sene önceden başlıyoruz zaten kurban paralarını biriktirmeye anca.
Geçen sene oranla peki sizce fiyatlar nasıl kurban pazarında?
Neredeyse yüzde iki yüz fazla.
Zam var.
Evet.
Fiyatlar bu sene geçen seneye göre daha yüksek. Daha rahat satış yaptık. Hayvan sayısı biraz az. Çok rahat geçti.
Kaç hayvan?
otuz beş tane getirdim. on gün oluyor bitireli. İşte iki yüz iki yüz altmış arası hayvanlarımızı sattık ortalama. Çok rahat bir sene geçirdik.